Nasıl geçti tatil?
Güzel.
Paris nasıldı?
Fena değildi.
Çok güzeldi çok. İnanılmaz eğlendik. Önce benim için Disneyland'a gittik.
Of tamam Bülent. Detayları sonra anlatırsın.
Bir şeyler yediniz mi? Tabak koydurayım mı size de?
Ee, teşekkürler.
Elif de bizde kalıyormuş artık, ne güzel değil mi?
Evet duydum, çok güzel.
Ee, benim evde tadilat var da boya falan. Otelde kalacaktık. Behlül ev müsait diye buraya davet etti.
Tabii neyi yapmış. Burası da eviniz sayılır artık.
Ee, ne aldınız bana? Parfüm almışsınızdır inşallah.
Ben aldım ama biraz sabret lütfen. Odalara çıktı çantalar.
Müsaadenizi rica ediyorum, ben biraz yorgunum.
Aa, tabii tabii yengecim. Rahatına bak.
Oturun kahvaltınızı edin çocuklar. Ben de bir soyunup döküneyim.
Tamam amcacığım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Otur canım.
Gel aşkım.
Ee Bülent? Ablam benim hediyelerimi getirirken sen de anlat bakalım nasıl geçti yolculuk?
Aman vereyim de kurtulayım.
Ne oldu Bihter?
Ne ne oldu canım?
Bilmem, bir şeye canın sıkıldı gibi geldi.
E sıkılmadı desem yalan olacak. Tabak koydurayım mı diyor.
Sahiplenmeye çalışıyor kız, boş ver.
Bence bu kadar masum değil. Yayılmış eve. Annem haklı galiba. Behlül özgürlüğünü ilan etmiş biz yokken. Korkuyorum ben bu kızdan, sinsi bir şey. Böylelerinden korkmak lazım. Alttan alttan bakarlar, sonra bizi kapının önüne koymaya çalışırlar.
Şaka mı yapıyorsun, gerçek mi karar veremiyorum. Hayır, ben şaka yaptığına inanmak istiyorum.
Tamam abarttım belki. Ama evimde bir yabancıyla bu kadar iç içe olmak istemiyorum.
O yabancı değil artık Bihter. Behlül'ün eşi olacak.
Haklısın. Bir banyo bana iyi gelecek.
Bence de.
Ablamın elinden telefon düşmedi. Uludağ'da tanıştığı bir çocuk vardı ya. Hani çıkmışlardı bir gece.
Bülent.
Ee ne olmuş o çocuğa?
Sana ne? Aa,
Evet, sana ne?
Sen o çocukla bir daha görüşmemeye karar vermemiş miydin?
Şimdi de kararımı değiştirdim.
Olmadı. Bir saniye, bir saniye. Dur bakalım şimdi.
Üf, saçmalama da al şunu hadi. Kusura bakma, seni unutmuşum.
önemli değil.
Laf karıştırma şimdi. Anlat bakalım. Niye görüşmeye başladın o zibidiyle?
Zibidi değil bir kere. Adı var onun. Deniz.
Her ne... Tövbe tövbe ya.
Böyle bu herif. Her şeyime karışıyor. Bülent'ten farkı yok.
O çocuk seni rahatsız etmişti Nihal. Şimdi bacaklarını kırdırma bana o veledin.
Ne ayıp ya. Hiç yakışıyor mu sana böyle kabadayı kabadayı konuşmak?
Ya çocuk mesaj yazdı ama ablam cevap vermedi ki. Oğlan bunun peşinde.
Sen artık susar mısın?
Aferin. Aferin, yüz verme.
Ne istersem yaparım. Seni hiç ilgilendirmez.
Çok eğlenceliymiş bu ev.
Sorma. Hemen yerimizi değiştirebilirim seve seve.
Suratsız. İyi.
Suratlı.
Ha?
Tuttum ellerini abla. Al intikamını.
Bülent. Ah! <laughs>
Nasılmış?
Senin alacağın olsun. Sen görürsün. <laughs>
Tamam, bırak çocuğu, bak Bihter çıkacak yine.
Ya, ya dur ya.
Gel buraya.
Neyse, biz de bavulları açalım artık.
Yürü.
Tamam, görüşürüz.
Ay.
Yürü.
Veletler.
Sen ne karışıyorsun gerçekten bu kadar? Genç kız istediğiyle gezer.
Gezemez efendim.
Ben eve döneyim bugün.
Nereden çıktı?
Döndüler artık, ayıp olur.
Niye canım? Hem hem zaten kızdım sana. Evde yok tadilat vardı, yok bilmem neydi. Senin burada kalman için bir sebebinin olmasına gerek yok. Burası benim de evim.
Bihter o kadar soğuk davranıyor ki mecbur kaldım, ne yapayım?
Oo, ben de kalbim niye küt küt çarpmaya başladı diyordum. Firdevs Hanım geliyormuş meğerse.
Hmm, öpme öpme, çok hastayım.
Ah, kıyamam size.
Hoş geldin Elifciğim.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ay yiyin siz yemeğinizi.
Yo yo.
Yok, kalkıyorduk zaten.
Hmm.
Ee, Paris'te neler yaptınız bakalım?
Ay bol bol gezdik. Arkadaşlarımla buluştuk. Alışverişler yaptım. Davetlere gittim. Ay çok eğlendik.
Sakın Fransız erkeklerinin yaptığı kurlardan falan bahsetmeyin. Kıskanırım yani.
<laughs> Ya çok tatlı bir deli bu.
Öyle.
Ya kız şunun sesine. Behlül'ün hediyesini bıraktım da.
Hı hı.
Elif burada biliyor musunuz?
Öyle mi? Salona gitmedim daha. Yardıma ihtiyacınız var mı diye size bakmaya geldim hemen. Bak hala sen üstünü değiştirmemişsin.
Burada kalmışlar beraber. Behlül'le Elif. Bu da Firdevs Hanım gibi yerleşecek diye korkuyorum. Ama öyle. Her kapıdan bir yabancı çıkacak yakında.
Firdevs Hanım'ın burada kalmasını sen de destekliyordun. Niye değiştin? Tatilde de fazla bir arada olmadınız.
Çok samimi olmak istemiyorum. Hem siz söylemez misiniz arada hep mutlaka mesafe kalmalıdır diye?
Doğru ama...
Hem zaman zaman saçmalıyor. Behlül'le aramızı yapmaya çalışıyordu, düşünebiliyor musunuz? Güya Behlül'ün bana ilgisi varmış da, gözlerini benden ayıramıyormuş da, nasıl olsa evlenecekmişiz de, abuk subuk laflar.
Ne zaman söyledi bütün bunları?
Oho! Geldiğinden beri Behlül diye didikliyor beni. Allah'tan Elif'le sözlendiler de kurtuldum dilinden. Hih! Deniz bin tane mesaj yollamış, bin tane. Ya çok pişman, çok.
Bence de olmalı.
Bir fırsat daha istiyor. Ne dersiniz?
Hiç yüz verme derim. O çocuk sana göre değil Nihal.
Ama çok üzgün. Baksanıza neler yazmış.
Neler yazmış? Neler yazmışsa yazmış. Sen yüz verme.
Gelin beraber okuyalım.
Bakayım.
Bu nasıl?
Tak işte birini, hepsi güzel. Ben iniyorum aşağı, oyalanma sen de.
Tamam. Yok, ben bu elbiseyi değiştireceğim.
Ben de tam size geliyordum. Hazır mı Elif abla?
Şşş, hazırlanıyor, güzelleşmeye çalışıyor. Hadi inelim aşağı.
Onun güzelleşmeye ihtiyacı yok ki, zaten güzel.
Allah Allah. Şşş. Dı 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 dı.
Kendi kendine mi konuşmaya başladın sen?
Arkadaşımla konuşuyorum. Bir şey yazmış da.
Bakayım ne yazmış.
Ya lütfen gider misin?
Bir saniye.
Ya, ya hadi gidelim.
Behlül. Ya Behlül ya.
Uğraşma, sonra bana kızıyor.
De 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 de. De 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 de.
<laughs>